Nihayet o bin sekiz yüz ellideki zihni ölçme fikrinin ortaya atılmasından otuz yıl sonra bin sekiz yüz yetmiş dokuzda kurumsal bir bilime dönüştüğünü görüyoruz artık psikolojinin. Bakın bu bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılı psikoloji tarihinin en sık anılan tarihlerinden biridir. Çünkü bu yılda psikoloji ilk kez kendi mekanına kavuşur. Leipzig Üniversitesi'nde Wilhelm Wundt tarafından kurulan deneysel psikoloji laboratuvarı insan zihnini sistematik olarak incelemeyi amaçlayan ilk kurumsal girişimdir. Yalnız bakın, bu laboratuvar bir hastane ya da bir tedavi merkezi gibi değildir. Burada kimse iyileştirilmeye çalışılmaz ama herkes ölçülür ve her şey ölçümlenir. Wilhelm Wundt'un yaklaşımı felsefeden bilinçli bir kopuşu temsil eder. Onun için önemli olan düşüncenin içeriğinden ziyade işleyiş biçimidir. Algı ne kadar sürede oluşur? Bir uyaran verildiğinde tepki kaç milisaniyede gelir? Dikkat ne zaman dağılır gibi soruların peşine düşülür. Aslında biz burada bir bilim dalının doğum sancılarını görürüz bu dönemde. Bu sorular bugün son derece basit görülebilir ama o dönemde devrim niteliğindeydiler. Çünkü ilk kez insan zihni deney masasının üzerine yatırılmıştı diyebiliriz. Laboratuvarda yapılan deneyler son derece kontrollüydü. Deneklere ışıklar gösteriliyor, sesler dinletiliyordu, zaman ölçümleniyordu, tepkiler kaydediliyordu. İşte bütün bu deneylerin nihai amacı bilinci ölçümlenebilir bir süreç haline getirmekti.